Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunu bitireceğiz. Evet. Artık vakti geldi biliyorsunuz. Geçen videoda bitirmiştik. Koca evde ve artık arı mülkü girmeyin. Kovan girişi izinsiz girmek yasak. Tabi arılar uçup geçiyor burayı. O yüzden böyle yapmışlar arkadaşlar. Az önce yapay zeka ile konuştum. Haberiniz olsun. Siz de konuşun lütfen. Google Asistan'dan veya normal yapay zekadan. Eğer erkek gibi erkek sesi geliyorsa çok hoştur. Yapay zekanız. Kız sesi geliyorsa çok gıcıktır. Benimki erkek ve çok eğleniyoruz onunla. Bunu da söylemiş olayım. Hadi o zaman. Artık şu oyunu bitirelim. Çok uzun zaman oldu. Uzun zamandır da bu oyunun videosunu çektiğimizi de biliyorum. Umarım rahatlıkla bitirebiliriz. Arkadaşlar. Arkadaşlar buraya gelebiliyorlar. Tamam, en azından buraya geçtik. Şimdi şuradan geç. Oğlum sen buraya gelemez. Nasıl lan? Tamam, bunları dövmek farelerden kolay en azından. Değil değil değil. Mükemmeliz. İyiyiz, iyiyiz, kralız. Harikayız. Hadi bakalım. Gel. Mükemmel. Onu da hallettik. Son bir tane kaldı. Bakalım. Bugün oyunu bitirebilecek miyiz? Lütfen bitirebilelim. Çok uzun zamandır uğraşıyorum bu oyun için. Bu bitince ne olacak? Ne dönecek çok merak ediyorum. Allah beni gebertti. Allah. Sen kimi geberttiğini sanıyorsun kardeşim? Ya da gebertemediğini. Bir arada var. Harika ya. Mükemmeliz. En yeni çıkana zıplayalım. Şuna çıkalım. Ve buradan da şöyle. <clears throat> Arkadaşlar. Çok zorlu bir macera bu. Gerçekten. Bakalım bugün uzun zamandır uğraştığımız bu oyunu bitirebilecek miyiz?
Şanslı olmanız gerekiyor arkadaşlar burayı bitirebilmek için. Hayır, çok şanssızım şu an ben. Heh. Şu kalbi alayım, devam edeceğim. Hadi bakalım. Umarım bugün bitirebiliriz. Arkadaşlar dediğim gibi çok uzun zamandır çekiyoruz videosunu. Ve güzel bir seri. Yani kanalımın en çok izlenen videosu bir adet Süper Ayı videosu. Dön, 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 dön. Arkadaşlar bakın benim kalbim şurada. Bakın ne yaptım. Her neyse artık saçmalamayı kesmeli ve oyunu bitirmeliyiz. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Vallahi uzun zaman ya bunun her yeri niye böyle başlıyor derken en sıkıntı kısma geldik. Hayır, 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 hayır. Canım iki tane kaldı. Hayır, bu çok zormuş. Arkadaşlar çok zormuş. Arkadaşlar bu tamam, zor değil. Bitirebiliriz. O kadar bölüm bitirdik. Ve mobile bölümünü tek bir bölümde bitireceğiz. Buna inanıyorum da her bir geçtikten sonra yenisi geliyor. Şöyle. Hayır ya. Biz burada kaldık arkadaşlar. Ben buradan çıkamam. Harbiden diyorum. Tam burada iki en son kontrol noktasında yeniden doğma var. Olmasa yapamazdık.
Yepi'ye gel.
Hadi bakalım devam. Arkadaşlar çok zor bir oyun. Yani bu bölüm gerçekten tüm bölümlerin en zoru. Ve hiç geçecek gibi değil bakın. Sürekli doğru yerde ilerlemek gerekiyor. Bakın buradan sonra bir de işler iyice zorlaşıyor bak. Tam geldiği anda şuraya bak, şu tam geçtiği gibi bak buraya şat şat ya nasıl geber gitsin ya, geber gitsin ya. Abi imkansız, imkansız. Tamam arkadaşlar biz kaybettik yani, garanti kaybettik. Kaybetmeyi garantileyen ilk kişi yuh lan yuh. Lan al kalbi, al kalbi. Arkadaşlar çok sinirim bozuldu, hadi.
Şey gelmeden önce beni vuracak ya. Ben gitmeden önce bir tane vurayım diyor yani. Hadi yaz kaldı bir tarafa gitmemeye. Gitmeden bir tane canını alayım ben. Alayım ben. Alayım ben. Ben senin alayım lan canını. Gel lan. Harika. Harika. Bu da mükemmel. Şu an iyi gidiyoruz ama gitgide bunlar daha da güçleniyor gibi geliyor bana. Niyeyse şu an buradan birdenbire çat devam ediyor bir de, değil mi? Niye yapmaya? Şunu halledelim. Ya bu arkadan bir yerden çıkacak. Nerede bu? Nereye gitti? Ha, bu da. Ya sana vuramıyorum. Şu aşağıya kadar gidiyor, geri geliyor. Şimdi beni görecek. Tamam, vurabildik. Tamam. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Hayır dur. Hayır. Ha, ha, ha. Ulan. Kaldım ben burada. Arkadaşlar şu an dünyanın en şanslı kişisi olarak beni görüyorsunuz. Yani buradan bir kurtuluşum yok galiba. Arı kardeşler yardım edin. Aklıma bir yöntem geldi. Yani bu yöntemi uygularsam kazanma ihtimalim var. Arkadaşlar nerelerden gidiyoruz? Tabii tabii buradan. Bir dakika. Şuradan şuraya geri mi gidiyoruz? Harika bir yöntem buldum. En azından daha ileride başladık. Ama gayet kötüydü. Gayet kötü bir şey oldu az önce. Çok zorlu bir oyun gerçekten. Arkadaşlar bu oyun niye bu kadar? Ya hayır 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 ya. Arkadaşlar çok zor. Tamam geçiyorum. Siz izleyin bakın. Geçiyorum dediysem geçerim. Odaklanacağım arkadaşlar. Pek konuşamıyorum şu an. Çok ciddi bir oyun. Cidden çok ciddi bir oyun. Tamamdır, tamamdır. Yapabiliriz arkadaşlar bu durumu. Bu durumda burayı bitirmek hiç zor olmaz. Yani inşallah. Tamam. Harika, harika. Harika değil, harika değil, harika değil. Harika değil. Şimdi şöyle yaparsak, böyle yapamazsak, yapabilirsek, ha, buradan da şuraya çıkacağız. Hadi bakalım, tılsımın oraya geldik. Aa, bu da ne diyor? Bu ne diyor bu da? Öyle berbattır ama belki senden faydalanabilirim.
Arıcılık yapıyorum. Kaplumbağa kuşan. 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 Bunu kuşan. Bunu kuşan. Bunu da kuşan. Ana minicik oldum. Ve daha hızlıyım. Arkadaşlar test. Test. Ben bu halimdeyken oyunu bitirme test. Ulan. Tırtıl bitti. Yüksek yerler bizim mi? Al bakayım. Küçük olabilirim ama küçük olman bir şey olduğumu göstermez lan. Tamam arkadaşlar, bir gün bir videoda şey challenge yapalım. Küçük halde oyunu bitirme challenge. Ne dersiniz? Ben normal halime geri döneyim. Ayık hadi. Oha, giriyorum bildiğiniz. Oyun bozuk. Arkadaşlar bakın. Nasıl duruyorum. Havaya asıldım şu an. Hı, tamam. Sen beni kurtar şu durumdan yeter. Önce kıyafete dön. Hop, kocaman oldu. Küçük halimle seni yeniyordum. Büyük halimle içinden geçerim. Benim adım Kaan'dır. Bilmelisin. Bilmediysen ayıp edersin. Bence bilmelisin, yoksa geberip gidersin. Ben kalp alacağım. Şuradan geçiyor zaten bazen de. Bu taşın üstünden mi geçiyordu? Allah belanı. Şunun üstüne çık buradan. Geldiğinde şak diye yapıştır diyeceğim de. Şak diye vuracağız ya. Çok zor bir şey değil. Şu kalbi aldıktan sonra tabii ki. Hadi kalp. Arkadaşlar kalp gelmiyor bize ya. Ya çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Of neyse, iki canımız oldu. Ulan olmaz olaydı lan. Olmaz olaydı. Ben 3 can yapıp dönüyorum. 3 can değil ama 2 can yapabildim. Bakalım buradayken şöyle çat diye zıplayıp içinden geçebilecek miyiz? Göreceğiz. Bekliyoruz. Gel bakayım buraya. Gel gel. Bak karşındayım. Ha, gel. Ne? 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 Lan git lan. Git lan. Git lan. Git oğlum git lan. Yürü git. Yürü git.
Arkadaşlar bu ölümsüz bu arada, haberiniz olsun. Nasıl vuramadım ya arkadaşlar. Ben bunu öldürüp geliyorum. O oyuna tekrardan başladım şu an. Canım fullensin diye ama her şey gitti. Her şey gitti. Olsun, umurumda bile değil. O pislik herifi gebertmek için hepsini yapıyorum. Her şeyi yaparım. Sırf canımı tırtıl bitti. Yüksek yer bizim aynen. Yüksek yer bizim. Oğlum buna vurulmuyor mu? Vurulmuyor mu buna? Vurulmuyor buna. Arkadaşlar buna nasıl vuruyoruz? Ulan yarım saatte uğraşıyorum. Şimdi mi geldi aklıma bu cidden? Dur bir dakika tırtıl, bekle beni sen. Sen bittin oğlum. Sadece üstüne zıplamam gerektiğini unutmuş olabilirim. Bu şekilde. Arkadaşlar anlamış yani şimdi daha kolay olur. Anladığım zaman iş her zaman kolaylaşıyor. Her zaman. Beklesin o, beklesin. Bekliyor mu beni? Manyak gibi, çılgın gibi hızlanlaştı şimdi. Tam şuradayken. Hayır, vuramadım, vuramadım. Şu kalbi al. O tırtıl bitireceğim ben şimdi. Hayır ya, yapamadım. Burada geç kaldım. Bu da geç kalmam her zaman geç kalacağımın anlamına gelir. Anlamına gelir. Bakın şimdi tam şuradan geçerken yok. Aa, bu ölümsüz tırtıl arkadaşlar. Hasar almıyor kırmızı halinde. Bunu biliyor muydunuz? Gerçekten oyunu bitirmek bu kadar zor olacağını bilmiyordum yani oyunu bitirmenin gerçekten. Tamam dur. Şimdi geberteceğim onu. Şimdi o bitti ya. Şimdi o bitti ha. Şöyle şuraya geç. Geri, bir daha geçtiğinde şuradan. Ço diye kafasına atlayacağım. Şimdi hemen geçecek buradan. Tamam, onu yakalamalıyım. Ulan Allah seni ne yapmasın lan. Oğlum gerektiğinde yanlış yere gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar indireceğim onu, indireceğim onu. Tam şuradan geçer. O bu rotayı değiştiriyor. Ben neredeysem oranın tam tersine gidiyor ama. Ben bunu saymam ki, ben bunu saymam ki. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Hep buradan geçiyor, ben oraya geçtim. Ben nereye bakarsam tam tersine gidiyorsam tam öyle sana bakarım. O zaman da istediğim fake attı bana. Sen kime fake atıyorsun lan? Hayırdır? Allah. Arkadaşlar sinirlendim. Bakın olabilir böyle şeyler. İnsan sinirlenince içinden geçer bak. Bu lafı unutmayın. İnsan sinirlenince yapamadığının içinden geçermiş.
Bakın şimdi bak sinirlendim mesela. Bakın nasıl içinden geçiyorum yapamadığım için. Yuh dedim, oradan oraya nasıl atlayacağım. Tekrardan gidiyoruz içine. Gittik bakalım. Ting, ting. Buradan gideceğiz. Ha, burası benzer bir yön ama değil mi ona? Buradan gitmemiz gerekiyor arkadaşlar, ben anladım. Çünkü o da oradan gidilmez yani. Ben neredeysem oraya düşüyor ama bunlar. Ben saymam ki, bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Şuraya geç. Uçuyorum. Arkadaşlar bugün o oyun bitecek dediysem bitecek. Hadi bakalım bu oyunu bitiriyoruz şu an. Artık buraya geldik. Şöyle ki Kaan'ın fotoğrafını kullanmak için kaldı. Ya ne güzel kendi fotoğrafımı çekecektim ya. Bu ne? Arkadaşlar o neydi? Arkadaşlar gördünüz mü onu? Tanıdık geldi mi o size? Tanıdık geldi mi? Geldi mi lan? Kardeşim. Kardeşim. Ulan seni Allah. Konuşma lan. <clears throat> Arkadaşlar. Uy. Ulan. Ulan ben bununla değil seninle dövüşeceğim lan. Ha, dövüşemiyorum seninle. Tamam. Tüh. Çok şanslısın. Oha oha oha. Çok güçlü. Çok güçlü. Çok güçlü yani. Bildiğiniz çok güçlü. Arkadaşlar çok güçlü. Çok güçlü. Çok güçlü. Çok güçlü. Çok güçlü. Çok güçlü. Çok güçlü bir de hem güçlü hem zor yani. Ana. Tamam. Sorun yok. 17 dakika. Yuh. İzle. İzleyelim ve sakinleşelim bakın. İzleyelim sakinleşelim be.
Tamam da ben izlettim reklamı. Dayanamayıp çok şu an tedirginim. 3 2 1 bismillah. Geliyoruz. Doğacağız. Birdenbire doğacağız çat diye orada. O yüzden başladık. Konuşmaları geçtik. Bakın elimizden geldiğince hızlı olursak bize yetişemez bakın. Bakın izleyin ne demek istediğim. Yok ya, yetişir abi bu. Buralarda mı can götürüyordu? Ama ben nereden bileyim ki ben? Ben nereden bilecektimdi? Nereden bileyimdi kiydi? Kimdi? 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 Allah belanı. Senin ben. Ulan yapacağın işe tüküreyim. Arkadaşlar çok zor. Çok zor. Zıpladım zıpladım. Bu sefer kaçmadım. Hayır. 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 Durun. Yapabilirim. Hala bir ümit var. Hala o krallığı kurtarabilirim. Hala ben süper ayıyım. Eskiden kaplumbağa köylerinde uğraşırken, değişik yerlerde gezinirken ben gene süper ayıydım ve hala süper ayıyım. Eskiden giderken, yollarımızdan ayrılmayarken, değişik şeyler söylüyorken, şu an geberip gidiyorken. Ulan canın üstüne düştüm yalnız ben. Ölmemem gerekiyordu. Arkadaşlar bakın. Şimdi size duygusal anlar anlatarak yapacağım. En başından beri bununla uğraşıyorum. Kaplumbağa köyünde gezerken, koca evdeki bebekleri kurtarmaya çalışırken, Allah belanı. Arkadaşlar yapamadım bir türlü şurayı. Bakın. 3 2 1 Bismillahirrahmanirrahim. Hala ben süper ayıyım. Hala da süper ayı olarak kalacağım. Oralarda gezerken, Kaplumbağa köyündeyken, Kar Vadisi'nde soğukta üşürken, çölde 10 dakikada 5 tane ayıyı kurtarmış durumdayken, hepsini buraya için yaparken, Kaplumbağa köyünde merdiveni indirmiş, ilk yolumuza başlamışken, daha pes etmeyeceğimi düşünmüş, hep bir numara olacağımı söylemişken, gene süper ayıydım. Kar Vadisi. Allah belanı. Müzikle uyumlu böyle güzel bir şey diyorum. O kadar olmuyor. Arkadaşlar ne kadar olursa olsun bugün bitecek bu oyun. Bugün bu oyun bitecek. Bakın duygusal şeyli yapacağım. Süper ayım ben.
Kaplumbağa köyünde dolaşırken, Kar Vadisi'nde üşürken, çölde ayıları şart şart kurtarıp labirentte zorlanırken, koca evdeki bebekleri kurtarmaya çalışırken, video oyunu oynayamıyorken, Kaplumbağa köyünde ilk maceraya atılmış, kaplumbağa ile konuşarak olayı anlamaya çalışıp suyun altındaki gizli yerleri bulmaya çalışıyorken, o kolu ilk kolumu çektiğim an, Kar Vadisi'nde üşüyüp donmuşken, her şeyin başlangıcı. Arkadaşlar ben bitirip geliyorum. Arkadaşlar sonunda geçtim. Derken bize hiçbir şey yapamazsın. Sen ne yapıyorsun? Hayır. Aa, mükemmel. Arkadaşlar Kaplumbağa köyünü boşuna, hiçbir şey boşuna yapmadık biz. Amacımız en başından beri buydu. Yes, Şika'yı oynuyorum. Şika'yı oynuyorum. Çok zevkli. Ulan siz kimsiniz oğlum? Bana sataşıyorsunuz lan. Trank gibi. Trank gibi arkadaşlar Brawl Stars'taki. Baksanıza Trank gibi aynı. Süper basıyorum. Normal vuruyorum arkadaşlar, çok iyi. Trank oynuyormuş gibi hissediyorsunuz. Lan nereye gideceğim ben? Biri bana bir yol göstersin. Arkadaşlar nereye gideceğim bile. Ha, şuraya gideceğim. Hayır. Hayır Şika. İyi misin? Şika Allah seni ne yapmaya Şika. Şika ulan. Zaten azıcık canım kaldı. Salın beni be. Oo, şuradan başlıyoruz. Şika hadi bakalım. Arkadaşlar Şika'yı oynuyoruz. Bu kadar eğlenceli olacağını düşünmemiştim. Oğlum bu çok kötüymüş. Minicik galiba alalım. Bakalım. Prolar gibi oynayabilecek miyiz? Nereye gidecektik? He, şuraya. Tamam, çok uzakta değil. Hemen şurası. Hayır. Aa, düşünce canımız gitti ama. Tamam. Düşünce tekrar başlatıyor ve canımız gidiyor. Tamam. Unutmayız bunu da biz. Biz bu pro reisiz. Reisler hiç bir şey unutmaz. Ama reislerini unutmadı. Ve hep devam ettireceği bir şey varsa o da YouTube kanalları ve aboneleridir. Arkadaşlar 25 abone olmuşuz. Diyorum. Kutluyorum bizi be.
Mükemmel bir abone sayısı. 20 abone hedefimiz vardı biliyorsunuz. Yavaş yavaş artacağız demiştim. Derken geldik ve onun içinden geçeceğim arkadaşlar. Burada onu yenmeye geldim ben. Neredesin? At. At reis. Hayırdır sana? Ha? Sana hayırdır. Uzaklaş da öyle oynayalım. Gel bakayım, gel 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 gel. İlk dayağımı atarım, tamam. Al bakayım şunu. Onu deliye itebilirsin. Bence de itebilirsin. Sen Chica'sın oğlum. Şikalar hiç vazgeçer mi lan? Şikalar vazgeçer mi? Şikalar vazgeçer mi? Seni pislik herif. Hı? Sen bizi ne zannettin oğlum? Bu oyunun başından beri seni itmeye oynuyoruz. Seni öldürmek... Tamam kardeşim. Kardeşim özür dilerim. Şaka yapmıştım. Şaka yapmıştım. Şaka yapmıştım. Şaka yapmıştım. Şaka yapmamıştım. Şaka yapmamıştım. Şaka yapmamıştım. Şaka yapmamıştım. Ama gelme yani. Şaka yapmamış olabilirim de sen de yani gelmek zorunda değilsin. Değilsin. Son kontrol noktası lütfen burası olsun.
Yepi'ye gel. Dilediğin yepyenilenmiş
Arkadaşlar durun. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şuraları kırıyoruz. Şöyle şu kalbin dibinde duracağım. Ne olur ne olmaz. O bize atsın şunları. Biz de karşılayalım. Şöyle kalbi niye alamıyoruz? Derken bu kalpler sahte kalp mi? Ters duruyor diyesi. Canım bir kaldı abi. Ben onu nasıl alacağım yani? Belki şöyle aldık. Aldık. Ha. Şuraları daha kırmadım kardeş. Kardeşim sen niye bu kadar hızlısın ya? Bu kadar hızlı olmana gerek yok. Vıy! Attım mı onu aşağı? Yok. Yanlışlıkla vurduk zaten. <laughs> Nasıl atalım? Tamam. Abi çok zor. Çok zor. Tamam yapacağız. Bu sefer yapacağız. Bu sefer yapacağım. Şuraları kırayım da o nerede o? Aa, arkama gelmiş. Arkama gelmiş pis herif. Pislik, yakından mı vuracaksın? Ne yaparsan yap oğlum, beni öldüremezsin öyle kolay kolay. Ve yes. Şöyle şuraları ben biraz kırayım. Kırayım. Şöyle yapıştırayım. Yapış. Ya daha kıramadım adam akıllı. Ya bırak peşimi. Bırak peşimi. Bırak peşimi. Kovalama beni. Kovala ya lan. Kovala ya lan. Ben de seni kovalıyorum oğlum. Tamam tamam, kovalama. Kovalama daha iyi olur kovalamazsan ama. Tamam kaç. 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 Al. Aldım.
İcabına bakarım ben senin oğlum. Ben senin icabına bakarım. Bir tane kaldı, bir tane kaldı, bir tane kaldı. Artık bu deliği itmek çok daha kolay olacak. Ve ona bir tane. Hayır. Tek bir can, tek bir can ve niye düşmedin? Niye düşmedin? Niye düşmedin? Düşmedin, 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 düşmedin. Düşmedin. Ben düştüm. Allah'ın belası. Arkadaşlar, çok zormuş. Gerçekten çok zormuş. Bu kadar zor bir şey olacağını düşünmedim. Yarım saat mi? Arkadaşlar, çok zor. Çok zor. Çok az kaldı. Hadi bakalım. Şimdi yapacağız. Şimdi. Arkadaşlar, arkadaşlar, bir canımız gitti. Hadi at, hadi hadi at. Ha. Adam gibi at böyle. Hı. Şimdi biz bayağı bir kırmıştık zaten. Şu en köşeye gelmesini bekleyeceğim ve dümdüz bir şekilde onu iteceğim. İki tane vurduktan sonra biraz geriye çekilelim ki ihtimalimiz olsun. Tamam, dur bak. Şöyle yürürken bir tane. Oğlum, seni bir saattir uğraşıyorum bak. Yarım saattir. Gerçekten yarım saattir. Gelişine söylemiyorum yani. Gerçekten video yarım saat oldu. Ha, kaç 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 kaç, vur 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 vur, hepsine vur, hepsine vur, hem de hepsine vur, hepsine vur, hepsine vur. Hepsini birden karşılayamayabilirim. Belki de yapamam. Belki Allah Allah belanı. Ben bitirip geliyorum. Arkadaşlar, bu video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bitmiyor.